Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Barbie evimi tanıtacağım şu şekilde. Biliyorsunuz ki benim Barbie evim şuradaydı. Evet. Şu şekilde. <clears throat> Arkadaşlar. Ama artık ben bu evimi buraya taşıdım. Neyse. Daha laf uzatmadan başlayalım. Buradan başlamak istiyorum. Burada benim Barbie'lerimin takıları var işte. Kulaklığı. Chelsea'den bu da Chelsea'nin. Sonra bir tane böyle çanta. Bu Monster High'ın da şimdi acayip dönüşümdeki bir tane. Bu da acayip dönüşümdeki bir kızın. Burada normal Barbie'nin. Bu da Barbie'nin gardırobundan çıktı bana. Böyle birkaç takı var işte, çok yok. Bu arada arkadaşlar güzellik seti videomdaki aynayı kıvırdım. İçine öyle koydum. Evet, burada da bir miniş arabam var. Burada minişlerim falan vesaire. Bu arada Yaren'in annesi uyuyor. Burada da arkadaşlar ben bunu bu arada ben bunu şey yapacağım. Abla yapacağım artık. <laughs> Anne yapmayacağım yani. Bu arada neden anne dediysem. Yani size de söylemiş olayım çünkü. Bu abla artık. Abla. <clears throat> Evet. Ben bunu böyle bir mavi bir bezle örttüm. Benim minişlerim burada. Bir sürü miniş. Aa, benim geçer. Şimdi adı da Fındık. Evet. Fındık değil aslında. Böğürtlen falan ama. <coughs> Pardon arkadaşlar, birazcık hastayım. Burada bebeğim yapmış olduğum bir çanta var içinde. Burada bizim kantinde var. Bunlar 5 lira. Böyle bilgisayar. Telefon pardon. Ama ben bebeklerime bilgisayar yapıyorum. Bu şekilde. Burada da yedek bebeğime yaptım. Yedek kitaplar var. Ay. Bir türlü kapatamadım. Uy. Oy. Parmağım sıkıştı.
Uy, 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 uy. Evet arkadaşlar, burada Barbie'min gardırobu oluşuyor. İçinde birkaç bölüme şey var. Bunları da bana doğum günümde almışlardı. Ay. Bunu zaten biliyorsunuz. Bunu. Of. Düştüm. Bunun şöyle bir bölmesi var. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Ay. Ben şöyle şey yaptım. Of. Barbie'lerin ayakkabısını hemen şuraya koydum. Daha bu terlikler nedense burada. Bunlar ayakkabıları da teker teker göstereceğim. Arkadaşlar daha bu detaylı anları size göstereceğim. Uy. Arkadaşlar elimde karımın kamera var. Şimdi size hangi serinin hangi şey olduğunu göstereceğim. Bir dakika. Bakın bana papurduk terlik. Bunun hepsini Barbie'nin ayağında göstereceğim. İlk ayakkabımız bu arkadaşlar. Bu bebeğim zaten benim. Düz ayaklı. Şu şekilde. Oo, çıktı ayağından yanlışlıkla. Evet. Uy. Diğerlerini birazdan göstereyim belki. Ay. Bu zaten. Ay. Arkadaşlar ben bunu tanıtamayacağım yani. Bu bayağı bir az zaten. Bayağı bir az. Uy. Ne yapayım? Evet. Burada bebeğimiz. <coughs> Burada bebeğimin şeyler. İlk olarak burada bir tane mama kabı vesaire. Burada altta yiyecekleri var. Kolasından. Şöyle bir tane Kekimiz falan. Daha ben bu silgi, bu bir silgi videomda görebilirsin. Evet. Bu arada maalesef ki bir diğer videodan hatırlıyorsunuzdur. Hani elbisesi yırtılmıştı, balondan yaptım demiştim. İşte onun elbisesi yırtılınca böyle bir şey yaptım. Hala göbeği duruyor. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bye bye.